Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar halam yurt dışından şöyle bir tane çikolata getirmiş. Bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar şöyle. <clears throat> E, Candy Milk Plus diye şöyle bir tane çikolata. Hemen açacağız. Şuradan açılıyormuş. Şöyle arkadaşlar açıyorum. Açamıyorum. Hah, buldum. Şöyle. Açtım. Çok şükür. <coughs> Çikolatalar şöyle arkadaşlar. Şurada işte şöyle candy falan filan yazıyor. Şimdi deneyeceğim. Hmm. Güzel. İçi şöyle beyazlı arkadaşlar. İşte hmm, çikolatalı. Arkadaşlar bence de çok güzel. Yani denebilirsiniz. Yurt dışından aldılar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.